Sokak sokak dolaşıp duvarlara yapıştırdığı fotoğrafla ifşa ettiği kişi iddiasına göre bir dolandırıcı. Seyyar çiğ köfteci tam 50 bin lirasını bu kişiye kaptırdığını öne sürüyor. Üstüne bir de bedava yedirdiği yemekleri sayıyor. Tuzağa nasıl düştüğünü de öfkeyle şöyle anlatıyor. Belediyenin el koyduğu seyyar çiğ köfte tezgahına karşılık işgaliye alma vaadiyle kandırıldığını belirtiyor.
Yapıştırıyorum. Bu adam
Sokak sokak gezdi, bastırdığı fotoğraf ve açıklamayı duvarlara astı. Çünkü anlattığına göre 50 bin lira dolandırıldı.
beni 50 milyar o dolaylı yoldan ayaküstü beni dolandırdı. Ben ondan şikayetçiyim.
Adana'da Osman Aslan seyyar tezgahta çiğ köfte ayran satıyor. Aynı zamanda yılan beslediği için de Yılancı Osman olarak tanınıyor. Aralık ayında zabıta ekipleri otogar önündeki tezgahına el koydu. İşte o sırada iddiasına göre yanına biri yaklaştı.
Ben dedi sana buraya işgaliye alırım. Ben ne istiyorsan vereceğim. 3-4 gün sonra geldi. Selam aleyküm aleyküm selam. Dedi ben senin işini çözüyorum.
Seyyar satıcı umutlanmıştı. Sözde telefon konuşmalarına da şahit oldu.
Osman Bey'in işini ne yaptınız? Diyafona basmış. Osman Bey'in işini dedi şu an meclise sunmuşuz. Dedi işi tamam dedi. Olay bitmiştir.
Karşısındaki kişinin işgaliye karşılığında bir talebi vardı.
Kapattıktan sonra dedi bunun dedi elini taşını altına koyman gerekiyor. Dedim ne kadar? Dedi 100 milyarla ben bu işi kapatırım. Ben de döndüm dedim ki ben çiğ köfte ayran satıyorum. Benim 100 milyarım olsa zaten burada ne işim var? Ha babam de babam derken 50 milyara anlaştık.
Seyyar satıcı dişinden tırnağından arttırdığı 50 bin lirayı teslim etti.
50 milyarı verdim. Sen dedi serbestlik dedi belediyeden izin aldı. Belgesini dedi tablana yapıştır. 24 saat dedi tablan dedi buradan çıkmayacak. Dedim kurban olayım sana.
Ama gel zaman git zaman ses çıkmadı. Üstelik anlattığına göre parayı verdiği kişi
Her gün geliyor kebap yiyor, çay içiyor, kahve içiyor, yemeği yiyor. Hep bana, hep bana yazıyor, yazıyor, yazıyor. Ya dedim kardeş oldu 2 ay, 3 ay. Ne oldu bu iş? Döndü bana dedi ki sabret.
Seyyar satıcı dolandırıldığını çok zaman sonra anladı. Şimdi isyanda, suçladığı kişinin cezalandırılmasını istiyor. Fotoğrafını basıp sokak sokak dolaşarak duvarlara asıyor.
Hakkımı asla da ona helal etmiyorum. Öbür dünyada da iki yakam onun yakasında olsun, başka bir şey demiyorum. Bu şahıs beni 50 milyar dolandırdı.